Yeni bir videoda daha sizlerle birlikteyim sevgili dostlar. Trabzon'dan Sayın Halime Hanım'ın isteği üzerine bu videomu çekiyorum. Videomuzun konusu çiçek açan kaktüsler. Gördüğünüz gibi bu kaktüs benim Türkiye'deki bahçemdeydi. Fakat ben bu pembe ya da nar çiçeği tonlarındaki kaktüsümü sevgili dostlar Belçika'ya getirdim. Arkadaki de bildiğiniz opuntia sarı renk, renk açan kaktüs. İşte bu ekranda gördüğünüz kaktüsü ben Belçika'da şu anda yetiştiriyorum. E, gördüğünüz gibi çok güzel bir çiçek tonu var. İlk rengi bu şekilde. Daha sonra çiçek olgunlaştı, olgunlaştıkça da e, daha koyu nar çiçeği rengini alıyor. Pembeyle başlayıp koyu nar çiçeğine dönüyor. Benim e, açıkçası en sevdiğim türlerden bir tanesi. Ben opuntiyaların hepsini çok seviyorum ve mümkün olduğunca koleksiyonumda opuntiyaların her türünü e, oluşturmaya çalışıyorum. Yani edinmeye çalışıyorum. E, yani opuntiyalar e, çok e, vefakar e, şeylerden, kaktüslerden. Diğer türler gibi çok çabucak bozulmuyor. E, Benim daha önceki dayanıklı e, kaktüsler videomda da bunlardan bahsetmiştim. Opuntia türlerimden biliyorsunuz. Bakın çok güzel, hem e, görseli hem görüntüsü ihtişamıyla e, çok güzel. Hatta bu kaktüsüm benim yerde ekiliydi Kartepe'de ve eksi on birlerde de hiç donmadı inanın bu kaktüsüm. Bu sarı açan kaktüsü görüyorsunuz. O kadar çok çiçek açıyor ki inanın. Yani böyle bazen tomurcuklar yer bulamıyor açmak için. Bu benim Belçika'daki kaktüsüm. Bu arada benim bu videomdaki ve YouTube kanalımdaki, hatta Instagram'ım dahil tüm çiçekler kendime ait, kesinlikle bir alıntı yoktur. Hiçbir yerden ne resim ne de video alıntısı yapmıyorum. Hepsini kendim yetiştiriyorum, kendim ekiyorum. Hepsi bana ait videolardır sevgili dostlar. Bakın şuna. Bu hangi ay açtı? Mayıs ayındaki halini paylaşıyorum şu anda sizinle. Bu e, kurt kaktüs ya da parmak kaktüslerin hepsi e, çok vefakar. Kışın da biliyorsunuz bahçede ya da balkonunuzda rahatlıkla bu kaktüslerinizi yetiştirebilirsiniz. E, çok vefakar kaktüslerden bu da. E, ben de bunun her rengi var. Yani sarı, turuncu, pembe, kırmızı, beyaz. Ben her markete gittiğimde olmayan renklerini kendimde edindirdim. Ben şu anda bu videoyu istek üzerine çektiğim için elimde olan videolardan bir editleme yaptım. Dolayısıyla bu kaktüsler şu anda çok çok büyük durumdalar. Hatta Belçika'daki kaktüslerim videomda da bu kaktüslerin daha büyük formda görürsünüz sevgili dostlar.
E, yani bu kurt kaktüsler hem çok çabucak büyüyorlar. Hatta e, edinmek de çok kolay. Hemen e, bir tanesini kopartıp ektiğinizde çok çabuk e, zaten e, kökleniyor. E, çok da bereketli. İsteyen herkese böyle çoğaltabiliyorsunuz, verebiliyorsunuz. Bakın bu saksıda pembe, turuncu ve beyaz renk e, kurt e, kaktüsüm ya da parmak kaktüsümü e, görüyorsunuz. Ya birçok ismi var açıkçası. E, dediğim gibi bunlar çok güzel türler. E, bu da herkesin böyle korkarak bahçesine koyduğu Opuntia salmiana. E, yani o kadar e, yapışkan bir kaktüs ki yani e, sakın böyle hani diyelim etek giydiniz, yanında dolaşıyorsunuz. Yani hiç anlamadan eteğinizi tutunur. Hatta çok sevdiğiniz bir etekse inanın o eteğinizi de kaybedebilirsiniz. Biliyorsunuz biz hanımlar için kıyafet çok önemlidir. Evet, elimizde tabii ki çok batıyor, çok acıtan da bir diken tarzı var. Çünkü dikeni kancalı ama çiçeği çok güzel. Çiçeği çok güzel olduğu için kendini koruma niyetiyle zaten dikenleri bu şekilde. Yani doğada da bu şekildedir. Güzel olan her şey savunma mekanizması gereği kendini savunma yöntemini bu şekilde doğada sergiliyor. E, bu da böyle bir kaktüsüm ve geldik kaktüslerin kraliçesi Echinopsis oxygona. Bu çok e, benim çok sevdiğim bir kaktüsüm. İnanın hem görselini çok seviyorum hem o diken yapısı, çiçeği. E, Tüm kaktüs severlerde de vardır. Hatta çiçeği akşam ezanı okunurken açmaya başlar ve mis gibi kokar. Çok da büyük bir e, ebatta çiçeği var. Çok bereketli bir kaktüstür. Tüm yaz boyunca açıyor benimkisi. Eksi on birlerde Kartepe'de, bahçede, karın altında donmadan yaşayabilen bir kaktüs türü bu. Hiç korkmayın. Eğer kaktüs edinmek isteyen sevgili dostlar, ilk kaktüsünüz hatta bu olsun başlangıç seviyesindeki arkadaşlar için de balkonunuza koyun. Hiç korkmayın. Yani kaktüsü ekin ve unutun. Kaktüsler böyle bir çiçek. E, tabii ki belli zamanlarda bakımlarını yapıyoruz, toprağını yeniliyoruz, işte böceklenmişse böcek ilaçlarını e, atıyoruz. E, mantara karşı sevgili dostlar bana çok soru geliyor. Benim kaktüslerim mantarlanmıyor. Yani e, bana biraz sanki şey gibi geliyor. E, yani çok e, kaktüslerde evet mantar olabilir ama ben kaç senedir kaktüs ve sukulent besliyorum ya da yetiştiriyorum pardon. Kesinlikle ben mantarla karşılaşmadım. Bana bu Bu iş biraz ticari gibi görünüyor. Siz kaktüsünüze doğru suyu verdikten sonra zaten o mantarlanmayacaktır. Bakın benim kurt kaktüsüm yine ne güzel beyaz beyaz. Bunu çok yeni açtı. Bu iki hafta önceki hali sevgili dostlar. Dediğim gibi ben tüm e, videolarımı elimdeki işte telefonumdaki ya da iPad'imdeki datalarla toparladım ve Halime Hanım'ın isteği üzerine kırmayarak da bu videoyu hazırladım.
Çünkü biliyorsunuz kaktüsler belirli dönemlerde açıyorlar ve ben Halime Hanım'ın bu isteğini hani o dönemlere denk getir, işte aradan belki bir yıl geçecek. Bazı kaktüsler baharda açıyor, bazı yaz, bazıları yazın açıyor. Bakın bu da benim maymun kuyruğum. Maymun kuyruğum ne zaman açtı? Mayıs ayında açmaya başladı. Yaklaşık iki ay boyunca açtı. Ben bakın size yakın çekimde, resimde de solda gösteriyorum. Çiçeği bu şekilde ve çok açtı. Her kollarından açtı. Ben o, nedense <laughs> o halin videosunu çekmemişim. Ama elimdeki bir video olarak bunu buldum. Yine editledim. Bu da Mayıs ayındaki hali kaktüsümün. Bakın bu variegated'da pembe renk açtı. Yine çok güzel ve bolca çiçek açan bir kaktüsü yine size tanıtıyorum. Bu benim Türkiye'deki bahçemdeydi. Ben bunu bu haliyle bir arkadaşıma sattım. Şu anda onda. Ama dediğim gibi bu kaktüs de yine benim yetiştirdiğim kaktüslerden ve çiçek açan kaktüsler videoma bunu da eklemek istedim. Bu da yine Echinopsis oxygona gibi çiçek açıyor ama bunun çiçeğin rengi beyaz oluyor. Yine kokusu da var. Güzel bir kokusu var. Bunun çiçeği bir gün kalıyor, ertesi gün sönüyor. Ama dediğim gibi bol güneş alan bir yerde konumlandırırsanız da tüm yaz boyu kaktüslerin hepsi açacaktır. Ama şöyle de bir durum var. Kaktüsleri yavaş yavaş güneşe alıştırmak gerekiyor. Eğer siz kaktüsünüzü evden balkona çıkartacaksanız güneş görecek bir yere. Dolayısıyla ne yapacaksınız? Yavaş yavaş güneşe alıştıracaksınız. Biraz, yani birden güneşe çıkartırsanız kaktüsünüz leke olur, güneş yanığı olur ve o leke ve güneş yanıklarının da geri dönüşümü yoktur. İlk baştan böyle haşlanmış gibi olur. Sonra açık bir yeşil rengini alır. Sonra yavaş yavaş kabuklaşmaya başlar. Dolayısıyla hani böyle bir risk almayın. Yavaş yavaş güneşe alıştırın. Evden ya da balkondan direkt güneşe çıkartacağınız kaktüslerinizi. Bu da benim Türkiye'deki maymun kuyruklarımdan. O da yine az önce benim Belçika'dakiyle aynı tür. Bakın çiçeği de aynı. Aynı tür zaten. Maymun kuyruklarının hani tek cins var bildiğim kadarıyla. Hani birden fazla cinsi varsa da henüz bana denk gelmedi. E, çiçeğinin rengi çok güzeldir. Böyle kibar kibar e, açar. Çok da güzel bir görseli var. Bu da yıldız kaktüsüm e, sevgili dostlar. Bu e, Türkiye'deki yıldız kaktüsümdü. E, bunun dolu dolu saksısını ben Belçika'da şu anda e, yetiştiriyorum. E, bakın arkadakiler de yine benim az önce videolarını paylaştığım kaktüslerimden. Onları hep Belçika'ya getirdim. Bakın bu da böyle pembe pembe e, açıyor. Açtığı zaman da böyle sanki e, tepesine bir gelin tacı oturtturmuşsunuz gibi Güzel, çok da sevdiğim türlerden, dayanıklı türlerden yine. Geldik benim en sevdiğim kaktüslerimden bir tanesine. Bu diken yapısı, rengi ve çiçeğinin de e, görüntüsü nedeniyle çok çok farklı bir kaktüs. Ben bunu Mersin'den satın almıştım. Yani çok sevdiğim bir kaktüs, görseli, çiçeğinin rengi, bunu gören herkes çok şaşırıyor. Hani diyorlar biz hani kaktüs gördük fakat bunun dikenleri hem siyah renk hem çok yeşil, koyu yeşil tonunda ve çiçeği de keza koyu kırmızı renk oluyor. Ee, bu kaktüsümü ben e, birkaç kişiye yavrularından satışını yapmıştım. Ee, şu anda tek yavru vardı. Onu da yanımda Belçika'ya getirdim. İnşallah o yavruyu da burada yavaş yavaş büyüteceğim. Ee, bakın çok asil dikenleri özellikle benim çok sevdiğim bir e, görüntüde. Hem çok muntazaman dikenlere sahip hem de e, siyah dikenli, yani Echinopsis oxygonaların dikenleri beyaz olur genelde, fakat bu melezleştirilmiş hibrit bir tür. E, dolayısıyla da e, görseliyle de e, bahçenizde ya da balkonunuzda endamıyla böyle e, en e, göze çarpacak bir kaktüs bu da. Evet, Gimyo kaktüs türlerinden bu da. E, ben bunu Belçika'dan almıştım. E, bir açtı mı böyle birden bembeyaz açıyor. E, çok da sevimli, çok seviyorum bu kaktüsümü de. E, bakın sevgili dostlar, bu da turuncu renk çiçek açan Echinopsis oxygonam. E, dediğim gibi bu kaktüslerimin hepsi çiçek açtı bende. Bu görsellerin hepsi de bendeki çiçek açmış halleridir. E, çok güzel, çok naif, zayıf, zarif bir e, kaktüsüm bu da. E, bakın bu da Türkiye'deki kaktüsüm, sağdaki resim. Ben soldaki yavruyu Belçika'ya getirdim. E, şu, şu anda çok nazlı aslında. Yavaş yavaş büyümeye çalışıyor. İnşallah o da büyüyecek. E, sevgili dostlar, bu da Türkiye'de herkesin merakla belli yerlerden aldığı Opuntia Santa Rita'nın bir e, ya alt türü diyeyim ben size, melez demeyeyim, yan tür de değil. E, normalde aslında Opuntia Santa Rita'lar pembe ya da kırmızı çiçek açarlar. Fakat e, bu sarı renk çiçek açtı. E, benim İtalya'dan almış olduğum gerçek Opuntia Santa Rita var. O çiçek açtığında da inşallah sizlerle paylaşırım. O pembe renk çiçek açacak ama maalesef Türkiye'deki satın alınan türler sarı renk çiçek açıyor. Umarım sizin Türkiye'de satın almış olduğunuz Opuntia Santa Rita'lar pembe ya da kırmızı çiçek açsınlar. Çünkü biliyorsunuz bunu, bunu sarı çiçek açan Opuntia, yani bazı yerlerde kaynana dili de deniyor ismine. O zaten sarı renk çiçek açıyor ama hani bu da pembe renk çiçek aç açmış <laughs> olarak çıkarsa sizin için de ekstra bir bonus olacaktır. O nedenle inşallah sizinkiler pembe açsın.
Evet, sıra geldi bu dev büyük kafa kaktüsüme. Sevgili dostlar, bunun çiçeği en üstte sıra sıra birden limon sarı zarif çiçekleri var. Ee, çiçekleri e, diğer sarı açan kaktüsler gibi değil. Daha e, böyle kibar, e, naif e, ve rengi dediğim gibi limon sarı. E, bakın yıldız kaktüsümün e, toplu görseli. Bu Belçika'da bu ana saksım ve yanındaki dikenliler hiç açmadı. İnşallah onlar da çiçek açınca sizlerle paylaşacağım. Pembe renk çiçek açıyor dediğim gibi öteki tür. Bunlar da e, pembe renk e, açan e, kaktüsler. Biliyorsunuz Türkiye'de de çok var bunlardan ama burada böyle toplu olarak satılıyor. Bakın sevgili dostlar, benim en sevdiğim opuntiyalarımdan sağdaki de benim, görüyorsunuz biraz böyle sabah hali mahmurluğum. E, kaktüsümle çiçek, e, pardon fotoğraf çekindim. E, kaktüsümün e, sol tarafta e, bir kısmını da Belçika'ya getirdim son Türkiye'ye gidişimde. Onu da burada büyüteceğim. Bakın anaç olan bu. Türkiye'deki saksım bu. E, bu e, kırmızı açıyor. Sonra o çiçeklerin altından bakın böyle topçuk topçuk şeyler veriyor. Sonra onları ektiğinizde yine aynı oluyor. Bu da sarı renk açan naif, e, zarif kaktüslerden. Çok da dayanıklı bir kaktüs değil. Çok suladığınız zaman hemen çürür. Aman dikkat edin. Diğer kaktüsler oranla daha az sulamak gerekiyor. Ama çiçeği sapsarı ve çok güzel bir çiçeğe sahip. Ee, sevgili dostlar bakın bu da böyle kocaman kelle bir kaktüsüm. Ee, bunun çiçekleri de beyaz ile kahverengi tonlarında ama e, çok da asil çiçeği var. Gördüğünüz gibi. Dikenli incir. Ee, sevgili dostlar bu sarı renk çiçek açıyor. Biliyorsunuz e, herkeste de vardır. Sonra o sarının altından da, sarı renk çiçeğin altından da bu incirleri oluşturuyor. İncirler yeniyor. Yine kibar kaktüslerden bir tanesi. Böyle minik minik toz pembe rengi açıyor. Ee, zarif, e, yani böyle her yerinden pıtrak gibi e, açıyor. Güzel kaktüslerden ben bunu da çok seviyorum. Evet, sırada turuncu renk açan parmak kaktüsümü ayrıca çektim. Bundan bende iki üç saksı var. Bir öncekinin çiçeği daha farklıydı. Bu biraz daha yuvarlak bir hat yapısına sahip çiçeği. Bakın sevgili dostlar, bu da benim variegated kaktüsüm. Bunun da çiçeği bu şekilde. Bunu da görün istedim. Dediğim gibi bu kaktüslerin hepsi bana ait. E, resimleri olsun, videoları olsun hepsi benim yetiştirdiğim şu anki kaktüslerim. Hiçbir yerden alıntı yoktur sevgili dostlar. Bu da benim diğer variegated kaktüsüm. Bu da toz pembe rengi açıyor. Ve videomun sonuna geldim. Size bu güzel kaktüsümle veda etmek istiyorum. Kanalıma abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Tekrar görüşmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlar.